Van bugün öğretmenlerin düdüklü eylemine sahne oldu. Depremlerde verdikleri kayıpların yasını tutamadan büyük sorumluluk ve zorluklarla baş etmek durumunda kalan öğretmenler seslerini duyurabilmek için sokağa döküldü. Düdük çalarak yürüyen öğretmenlerle polis arasında kısa süreli gerginlik yaşandı.
Eğitim Sen Van Şube Başkanlığı tarafından düzenlenen düdüklü yürüyüş için toplanan öğretmenler ellerindeki pankartlarla yürüyüşe başladı. Polisin kaldırımda yürümeleri yönündeki isteğini öğretmenler altından geçecekleri binalar hasarlı olduğu gerekçesiyle önce kabul etmedi. Yaşanan gerginliğin ardından öğretmenler tekrar kaldırıma çıkarak Çevik Kuvvet Polisi'nin kordonunda Fatih Teyran Parkı'na kadar yürüdü. Burada öğretmenler adına bir açıklama yapan Eğitim Sen Van Şube Sekreteri Müfit Vergili, deprem felaketlerinden en çok etkilenen kesimlerin başında öğretmenlerin geldiğini söyledi.
Kaldığımız binaların hasar görmesi sonucu sokakta kaldık. Ek ders ücretlerimiz kesilerek ekonomik sıkıntı içine girdik. Tayin hakkımız verilmeyerek mağdur edildik. Aletsel incelemesi yapılmayan okullara girmeye mecbur bırakılarak psikolojik olarak yıpratıldık.
Bazı öğretmenlerin kucaklarında çocuklarıyla birlikte katıldıkları yürüyüş 5 dakikalık oturma eyleminin ardından sona erdi.
Ve dünyadan gelişmelerle devam edeceğiz. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad